İki. Bakara Suresi Medine devrinde nazil olmuştur. iki yüz seksen altı ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim. İşte bu o kitaptır ki onda şüphe yoktur. Takva sahipleri için bir hidayettir. Onlar ki gayba inanırlar, namazı hakkıyla eda ederler ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda sarf ederler. Yine onlar ki sana indirilene, Kur'an'a ve senden önce indirilenlere, diğer kitaplara inanırlar. Onlar ahirete de kat'i olarak iman ederler. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Kurtuluşa erenler de işte ancak onlardır. Surelerin başlarındaki hurufu mukatta, elif, lam, mim gibi tek tek yazılan harfler ilahi bir şifredir. Has abdine, hususi kulu Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama onlarla bazı işaret-ı gaybiye, gizli işaretler veriyor. O şifrenin miftahı, anahtarı o abdi hastadır aleyhissalatü vesselam. Hem onun veresesindedir. Varisi olan alimlerdedir. Kur'an-ı Hakim madem her zaman ve her Taifeye, topluluğa hitap ediyor. Her asrın, her tabakasının hassasını cami, hissesini cami içine alan çok mütenevvi vücuhları, çeşitli yönleri, manaları olabilir. Selef-i Salihin, sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in ise en halis parça onlarındır ki beyan etmişler. Mektubat yirmi dokuzuncu Mektup iki yüz kırk bir. Elif, Lam, Mim üç harfiyle üç hükme işarettir. Şöyle ki, Elif, Haza kelamullahil ezeliyyu. Bu Allah'ın ezeli kelamıdır. Hükmüne ve kaziyesine Lam, nezele bihi Cibril. Onu Cibril indirdi. Hükmüne ve kaziyesine Mim, ala Muhammedin aleyhissalatu vesselam, Muhammed'e aleyhissalatu vesselam hükmüne ve kaziyesine remzen ve imaen, remz ve ima ile işarettir. İşaretül İcaz yirmi dokuz. Yusallune, namaz kılarlar kelimesine bedel, etnaplı, daha uzun olan yugimune salate nin namazı hakkıyla eda edenlerin zikirlerinde ne hikmet vardır? El cevap, namazda lazım olan tadil-i erkan, rükünlerin hakkını vermek, müdavemet, devamlılık, muhafaza, vakti kaçırmamak gibi ikamenin hakkıyla eda etmenin manalarını müraat etmeye, gözetmeye işarettir. İşaretül İcaz otuz sekiz. Evet, görüyoruz ki alel ekser, çoğunlukla gaddar, facir, günahkar, zalimler, lezzetler, nimetler içinde pek rahat yaşıyorlar. Yine görüyoruz ki masum, Mütedeyyin dindarlar, fakir, mazlumlar, zahmetler, zilletler, tahkirler, tahakkümler, baskılar altında can veriyorlar. Sonra ölüm gelir, ikisini de götürür. Bu vaziyetten bir zulüm kokusu gelir. Halbuki kainatın şehadetiyle adalet ve hikmet-i ilahiye zulümden pak ve münezzehtirler, temizdirler. Öyleyse adalet-i ilahiyenin tam manasıyla tecelli etmesi, görünmesi için haşre yeniden diriltilmeye ve mahkeme-i kübraya, ahiretteki büyük mahkemeye lüzum vardır ki biri cezasını, diğeri mükafatını görsün. İşaratül İcaz elli üç. Ahiretin kat'i olarak ispatı için bakınız Zülfikar onuncu söz, Sözler yirmi dokuzuncu söz. Ulaike, estağfirullah, ulaike humul müflihun. Kurtuluşa erenler işte ancak onlardır da bir sükût var, bir ıtlak var. Neye zafer bulacaklarını tayin etmemiş. Ta herkes istediğini içinde bulabilsin. Sözü az söyler, ta uzun olsun. Çünkü bir kısım muhatabın maksadı ateşten kurtulmaktır. Bir kısmı yalnız cenneti düşünür. Bir kısım saadet-i ebediyeyi arzu eder. Bir kısım yalnız rıza-i ilahiyi rica eder. Bir kısım rü'yet-i ilahiyeyi gaye-i emel bilir ve hakeza. Bunun gibi pek çok yerlerde Kur'an sözü mutlak bırakır. Ta am olsun, genel olsun. Hazev eder, huzveder. Ta çok manaları ifade etsin. Kısa keser, ta herkesin hissesi bulunsun.
İşte el müflihun, felaha erenler der. Neye felah bulacaklarını tayin etmiyor. Güya o sükutla der: Ey Müslümanlar, müjde size. Ey müttaki, sen cehennemden felah bulursun. Ey salih, sen cennete felah bulursun. Ey arif, sen rızayı ilahiyeye, ilahiye nail olursun. Ey aşık, sen rü'yete mazhar olursun ve hakeza. Zülfikar yirmi beşinci söz yirmi altı.